Hadi bakayım alalım şu round'u.
Alırız ya, sıkıntı yapma sen.
Bu arada bütün şeyleri sattım. Skinleri sattım.
Niye sattın kanka?
Niye mi sattım? Adam var.
Hmm.
Ee, şu... Ah, elli dört tane oyun aldım ya. elli dört tane oyun. <laughs> Hepsini oynayacağım sanki.
Değil mi?
Yakın, hadi yaparsın. Gördün gördün. Helal lan sana. Oğlum oynuyorsun lan bu oyunu.
I am a hacking man. I am a hacking man. İnsan bize de bir tane oyunu atardı lan.
Kanka elli dördünü birlikte satıyorlardı. <laughs>
O nasıl? Ne, ne kadar değişik bir şey lan.
Vallahi ben de anlamadım ki. Square Enix'in şirketi işte öyle bir karar almış. Yakın var, yakın var, yakın var.
bin beş yüz T L'lik yetmiş dört T L.
Aynen öyle.
Öldür onu sağda. Gel. Gel dalan. Gel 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 gel.
Oha! Ha, ben ne olduğunu anlayamadım. Ben direkt
Senin ben geleceğine tüküreyim.
Of.
Oha. seksen iki ne ya?
<laughs> Ben hiç vuramadım kanka. Çıktığı gibi şak attı bana, benim kafaya. Şah! Öyle ne olduğunu anlayamadım.
Let's go boy.
Let's go.
Burada bug vardı la. Nice. Flash attım yukarıdan.
Peki.
Adam diğer tarafta kanka.
Nereye at?
A'da adam, A'da şurada bak karşıda.
Nereden biliyorsun lan?
Aa ses verdi orada. Gel. Burada burada adam. Bak gördün mü?
Bir şey vuruyorum. Bana sal. Aa, salacaktım ben oğlum.
Kanka ace salamadım, kusura bakma, adam beni öldürüyordu.
Sen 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 hata yaptın. Sen büyük hata yaptın.
Özür dilerim.
Ba- bana salmadın ya. Sen bana salmadın ya.
Özür dilerim.
Sen çok büyük hata yaptın. Evet arkadaşlar, dislike'lar Yiğit'e.
Tamam ya.
Şaka lan şaka. Her, herkes like'lasın.
<laughs> Değil mi?
Değil mi Yiğit? Evet, like'lanmamız lazım.
Evet kanka. Kanka yukarıdan flash'ını atıyorum.
At.
Çık. Helal. Gördün nasıl kör oldu.
Helal lan sana. Hadi be, onu da vursaydım.
Helal.
Onu da vursaydım.
Ana.
Heh.
Ben onu nasıl...
Sen benim vurduğumu mu zannettin?
Kanka. Yo, adam nasıl...
Oo, bro. Chatini kapat, çitini çitini. Hileni kapat. Yiğit niye hile açtın? Yiğit yakın.
Pardon.
Yiğit tek yedi lan bu mal. Yiğit diğeri geliyor.
İşte var var orada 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 orada. Sağda. Köşede köşede köşede. Hello.
Değil mi Yiğit? Vurdum ama.
Aynen kanka.
Yiğit sanki biraz oynuyor mu bu oyunu ya? Oynuyor muyum?
Yorumlarda belirsinler arkadaşlar.
<laughs> Yorum yapan üç kişi. <laughs> Yorum olsa bari belirtirler.
Hı.
Çal.
Bak sen var.
Helal lan sana. Yiğit bu silahları böyle boş görmek benim psikolojimi bozuyor ya.
Hı. Aynı yerde işte. Kanka flash atıyorum, hepsi gör. Dur dur dur, sal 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 bıçaklayacağım.
Ah be, nasıl kafa yedim. altmış sekiz vurmuş. altmış sekiz vurmuş ona göre. Helal lan sana kardeş. Helal lan sana dayı. İşte bu lan.
Gel lan bana. Kanka yani ben de Steam'e para yatıracağım.
Oo. O zaman
Hı.
birinci olursan bana bıç atıyor musun?
Tamam lan.
Hadi bakayım. Nasıl vuramadım ya? Evet, bence bıçağı hak ettim.
Bunu hakettin.
Nutuk atıyordu bana babası al.
Hemen takastaki gönderiyorum.
Teşekkürler. Lan buna P iki bini kim seçti lan?
<laughs>
Oğlum P iki bin oynayamam ben. Bana bir tane U S B S alıp atsana.
Para yok.
İbneye bak, nasıl para yok ya.
Al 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 attım.
Adam Türkmüş lan. Şşş.
Sana U S B verdiğim elim.
Oğlum ben ne yapayım lan? Adamlar gelmiş lan.
Geliyor geliyor yakın.
İkisi de orada kanka geliyor.
Alttan mı geliyorlar lan yoksa? Oy tek yedim lan.
Yok.
Patrick ne yapıyorsun ya? Patrick hile mi açtı?
Ölmüyor.
What? Evet kanka İko'ydun değil mi sen?
Yok.
Mal herif. <laughs> Evet şimdi bu Spenge Bob'la şey kim ya bize artistik yapıyorlar böyle? P iki bin değiştirmem lazım da net. Çıkamadım ha. Bekle bekle sakın ölme. Sakın sakın.
Kanka acayip ping var ya.
Şimdi iyi izle, ben onları vuracağım ya, sen sıkıntı etme. Vurdum ama öl ölmüyorlar. Geliyor geliyor. Dikkat et, ben buradan yandan dolaşıyorum. Sakin ol, sakin ol.
Orada çıktı çıktı
Gördüm gördüm.
diyor. Onu pusuya düşürün. Ben A F K dedim kanka. Adam nerede lan?
Nereye gitti lan?
Aha.
Ne yapıyor lan bu?
Helal.
Ne yapıyor lan bu? A K'sini alayım da, A K güzel silahtır ya. Bunlara karşı gerçi son elmiş ya. Hemen crosshair'ımı bir değiştirsem mi iki saniye?
Helal. Sağa girecekler galiba.
Yok ya, rekabetçi de yaparım onu. Gelmiyorlar mı? Oğlum adamlara ananı avradını.
doksan dört kanka.
Şşş.
Geldi.
Easy, easy. Bu nasıl doksan dört lan? yirmi yedi vurmuşum.
Ha, diğeri diğeri.
Ha diğeri. Tamam. Aa crosshair'ımı ayarlayabilirim hemen.
Beyler iki tane lava var.
Oyun. Neyse sonra ayarlayacağım. <laughs> Hmm. Aa elimde bir tek beş yedi kalmış lan.
Görler. Salak. Üstüne attım nasıl kör oldu. Hem gel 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 busluyum gel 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 busla beni.
Geç.
Yiğit kör, kör atıyorum ha.
Yok yok. Tamam.
Arkadan dolaşabilirler değil mi lan? Burada yok lan, buradan nasıl gelecek?
Bir tanesi burada.
Oo.
Şaka mı ya?
Yiğit ne yaptın ha?
Arkanda.
O o tara o tarafta ha.
Alırsın Ahmet, alırsın. Ha orada.
Ulan kafasına da tutmuştum, iki vurmuşum lan.
Nasıl?
A K nasıl iki vuruyor? <laughs> Biri bana bunu açıklasın. Hmm, ne alsam? Pompalı mı alayım? Negev mi alayım? Ne alayım?
Al.
Pompalı alayım. Aa, keşke Marazali olsaydım ya. Bayağıdır Marazali olmuyorum ha. Bu mal öldü. Bu mal niye böyle <laughs> arkasına geçtim, karşısına sıkıyor, bana sıkmıyor.
Helal lan sana.
<laughs>
Hı, hı.
Neyse hadi bu maç iyiydi. Arkadaşlar abone olmayı, videoya like atmayı unutmuyoruz. Bakın yapmıyorsunuz bunları. <laughs>